Günün ilk kahvesi oluyor. Bugün tam tersi, işlerden önce. İşlerden sonra değil. Nasıl içeceğiz, anlayacağız mı içtiğimizden bilmiyorum ama mecburen böyle yapıyorum sabah. Romatizma tuttu adam akıllı bu sabah, ellerim şiş kalktım. Hemen yatakları zor topladım. Doğalgazı kapamıştım. Doğalgazı açtım. Kombiyi. Sıcağı da sevmiyorum. Soğuk da bana yaramıyor. Bilmiyorum artık. İkisinin ortasındayım. Havada bir sis var ki şöyle göz gözü görmüyor bugün. O mu yaptı bilmiyorum. Elleri gördüğünüz gibi kıvrık. Bunlarla ne iş yapabilirseniz o kadar iş yaptım bu sabah. Çarşafları attım makineye yine. Bileklerimden daha şişiyor. Nefes nefeseyim farkındaysanız. Oh. Ama yapacak bir şey yok. Hastalığımız. Evleri daha süpürmedim. Bugün süpürme silme günüm ama bir iyileşeyim azıcık, kendime geleyim dedim. Onun için bir kahve yaptım. İçimde durmuyor anacığım. Hastasın deyip de yat da oraya. Nerede yatacağım? Yani kendi kendimi iyileştirmeye çalışıyorum şu an. Şu bileklerim birazcık açılsın, ellerim açılsın. Süpürgemi açacağım, süpüreceğim, sileceğim. Akşam yemeği var. Nasıl dinleneceğim? Gel de dinlen. Bu hava mı yaptı beni böyle karanlık, sisli hava. Karanlık havayı severim de sis mi, soğuk mu? Kapamam kapamam, akşam gece yatarken doğalgazı kapadım. Sıcakladım dedim ama içim daralıyor. Herhalde sabaha karşı da soğuk olunca ben tutuldum. Bugün de kalktım ağrılarla. Hiç cesaret edemedim balkona çıkmaya bile. Hemen evi havalandırdım. Kombiyi açtım. İçerisi ısınsın. Kendime biraz toplayayım, sıcak kahvemi de içeceğim.
Ben sonra süpürgemi yapacağım. İşte böyle bir pis hastalık bu. Allah düşmanıma vermesin. Hareket gücünü engelliyor senin. Eller tutulunca, el olmayınca ne iş yapacaksın? Hiçbir iş. Yarım saat bekledim. Hiç açılacak gibi değil. Evi havalandırdım. O arada durdum öyle bekledim. Kalktım sonra açtım kombiyi. Normalde biliyorsunuz ben kalkıyorum, evi havalandırıp, evi süpürüp, silip. Sonra kombiyi kahveye içiyorum. Kombiyi öyle açıyorum. Ama bugün tam tersi oldu. Bir makine beyazlı attım. Makine yıkansın. Açıldığım gibi süpürgeye alacağım. Süpürgem de çok şey, biraz ağır. Bak parmaklara bakın. Parmaklar şişiyor. Bilekten başlıyor şişme. Parmakları şişiriyor. Birkaç yudum da bir şey yemem lazım. Haplarımı içmem lazım. İşte Allah'tan canım istemiyor yemek. Bugün de mucizemi okula izin var, okulda gidemedi. Öğretmenin çocuğu hastaymış. Onlar da bana niyetlenmiş ama yamaç uyumuş. Sürpriz yapacakmışlar anneannesine. Yamaç uyuyunca kaldı. Hava da çok soğuk. Dedim vazgeçin eşkom, sen de griplisin. Yat dinlen. Çok uzakız. Evlatlarımla uzak kaldık. Ötede olsak hemen çıkardılar sokağın, caddenin başına, tamam anneannesi orada. Burası öyle değil ki, çarşıdayım ben, o kenarda kalıyor. Buraya gelmek için bayağı bir yol yürüyecek. Minibüslere binse yamacın arabası var. Onunla uğraş. Kardeşi alırdı onu, bizim araba da tamirde. Yani hiç olacağına değil. Ama bu lemim sade yılbaşı için hazırlanıyor. Bunu yapacağız değil mi anneanne? Bunu yapacağız. Tabii hastalanmam inşallah da istediklerini yaparım evladım. Tatlısını, tuzlusunu ne isterse.
Hava başladı sanki güneş açmaya. Nasıl bir sis geldiyse artık göz gözü görmüyor. Soğuk da olmuş sisten dolayı hava. Ben de tam gecesinde kombiyi kapamışım ya. Sanki bilerek. Sabaha kalktım böyle. Oh oh. Ne sıcağı seviyoruz, ne soğuğu seviyoruz. Ne olacak halimiz bilmem. Bunlar kendimi toplama şey için. Nescafe şimdi sıcak sıcak. İyi olsam ben şimdi, iyi ben başlamıştım süpürgeye. Aklım gücüm temizlikte. Ama yapabilirsek tabii ki. Öyle bir şey de var. Eller açılmadan nasıl yapacağız? Süpürge gene ağır. Kolay değil gene onu çekmek evi. Vileda yapmak. Bakacağım, açılmamı bekleyeceğim. Açılana kadar ellemeyeceğim hiçbir şey. Akşam yemeği de annemin meşhur bir yemeği var. Eski adıyla kuş gözü, şimdi sulu köfte, pirinçli. Ondan yapacağım bakalım. Tabii hepsi bunlar el açılınca, iyi olunca olacak. Ben burada kapatıyorum. Kahvemin yarısını Neşkom'la konuşarak içeceğim. Yapar içerseniz size de afiyet olsun diyorum. Temizlik yaparsanız da kolay gelsin.